Duvar panellerinde kullanılabilen duvar paneli var ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün eee, size yeni lambiri modellerimizle alakalı bilgi vereceğim. Yeni modellerimiz de geldi arkadaşlar. E şöyle biliyorsunuz on iki santimlik lambirlerimiz vardı. E şimdi onlara bu altın renkli lambirler de eklendi. İşte siyah altın, beyaz altın, yeşil altın gibi. Gördüğünüz gibi antrasit, siyah antrasit. Burada ceviz modeller, siyah ahşap, tam ceviz, koyu, koyu ahşap ceviz gibi modellerimiz de eklendi. Şöyle görebiliyorsunuz yeni modelleri. Bunlar arkadaşlar on ikilik kalın lambiri modellerimiz.
on iki ne abi? on iki santim.
on iki santim genişliğinde, iki doksan uzunluğunda arkadaşlar. bir metre genişliğe dokuz tane lambiri yeterli oluyor. Bunlar da on iki santimlik ince lambiriler. Bunlar da biraz daha kanallar görüyorsunuz fazla. on iki santimin üzerinde üç dört tane kanal var. Bunlar da farklı modeller. Bunlar da lambiri modelleri ama bunlar yeni çıkan lambiriler. Görüyorsunuz beyaz altın, siyah altın. Bunlar da birleştiği zaman on iki santim genişliğinde aralarda bu şekilde çizgiler oluşuyor. Bunlar da altın olan modeller. on altı santimlik modellerimiz.
Üçgen bunlar yeni herhalde, değil mi?
Bunlar yeni arkadaşlar. Bunlar ee, farklı gördüğünüz gibi.
Siyah, beyaz, antrasit.
Siyah altın, beyaz altın, gri altın, şu şekilde lacivert gibi düşünün.
Başka renk var mı?
Görüyorsunuz bu şekilde var. Burada yine koyu ahşap altın, açık ahşap altın. Bunlar da bizim e, on beş on altı santimlik koyu ceviz, açık ceviz lambiriler. Yine on altı santimlik lambirilerde şu şekilde farklı modellerimiz de mevcut. Görüyorsunuz şu harika bir renk. Şu onun koyusu, bu krem, bu siyah. Bunlar da farklı modellerimiz on altılık. Yine siyah altın, beyaz altın on beş santimlik modellerimiz vardı. Bunlara ilaveten görüyorsunuz şöyle şık bir model daha oldu. Görüyorsunuz. Yine yine on altı santimlik lambirilerde şu şekilde gümüş gri, altın gri, siyah altın, beyaz altın gibi. Bunlarda da e, süpürgelik gibi dekoru var. Ama bu şekilde bütünde çok şık oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar da on altı santimlikler. Bunlar da yirmi santimlikler. yirmi santim genişliğinde iki doksan uzunluğunda. on altılıklar da on altı santim genişliğinde iki doksan uzunluğundaydı.
Hepsinin boyu iki doksan.
Standart boylar iki doksan uzunluğunda. Bunlar da yirmiliklerin yine modelleri, değişik modelleri. Bunlar on iki santimlikler, ince olanlar yine.
Şöyle açarsan abi.
Bunlar da, bunlar da bizim keçeli olanlar. Akustik panellerimiz vardı. Ee, bir önceki videolarda bahsetmiştik. Bunlar da tabii bunlar e, yuvarlak kolonlara dönebiliyor.
Ha, bomba alan değil mi?
Görüyorsunuz. Tam ceviz, açık ceviz. Şu şekilde bunlar da altmış santime iki seksen uzunluğunda. altmış altmış santime iki seksen uzunluğunda. İşte gördüğünüz gibi şu şekilde çok şık. Antrasit modelimiz var. Gri var. Bunlar da dediğim gibi e, bütün duvarlarda, özellikle yuvarlak kolonlarda bunları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şu modelin Nurettin abi, şu modelin sana, evet, şu modelin bütün duruşunu göstereyim size.
Dur ben şöyle göstereyim.
Bu yeni bir modelimiz. on iki santim genişliğinde. Şu şekilde düşünün. on iki santim genişliğinde, iki doksan uzunluğunda. Ama bir bütün halinde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir T V konsepti olmuş oluyor. Ürün çeşitliliği oldukça fazla. on ikilik, on beşlik, on altılık, yirmilik bu keçeli lambirlerimiz de var. altmış iki seksen. Yani ürün çeşitliliğimiz oldukça fazla. Bu ürünlerden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şık tasarımlar oluşturabilirsiniz. Ürünlerimiz oldukça güzel.
Neyle yapışıyor abi bunlar?
Bunların yapıştırıcıları, korniş yapıştırıcıları var. Onlar, onlardan da biraz bahsedeyim. Şu şekilde tutuculuğu yüksek olan yapıştırıcılar var. Şu şekilde gösterebilirseniz üç yüz elli kilo taşıyıcılığı var bunların. Bir gün, bir gün sonra bunu sökemezsiniz, çıkaramazsınız.
Bunları, bunları, bunları neyle kesiyorlar abi?
Bunları kırk beş gönye makinalarıyla, eee, rahatlıkla kesebiliyorsunuz.
El testeresi, kıl testere.
El testeresiyle olabilir, kırk beş gönye makinesiyle olabilir. Arka tarafından rahatlıkla kesilebiliyor.
Yani bunu herkes montajını yapabilir yani, değil mi?
El yatkınlığı olduktan sonra yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.